Herkese merhaba arkadaşlar. Durun. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Baldi Basic oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Baldi Basic'ta gizli kodları göstereceğim arkadaşlar. İki kodumuz var arkadaşlar. Evet. Start'a basalım şöyle. Evet, kafamız yükleniyor gördüğünüz gibi. Kafa bu kafa.
Oh, hi.
Evet, gördüğünüz gibi açılıyor okul.
Welcome to my schoolhouse.
Gördüğünüz gibi okuldayız arkadaşlar hemen. Arkadaşlar önce bir tane soru yapmanız lazım.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Şöyle.
Uh-huh, you got it. Problem 2. 8 plus. Great job. That's right. Problem 3. Great job. That's right.
Arkadaşlar önce birinci kitabı doğrulamanız gerekiyor arkadaşlar.
You did great.
Evet, şimdi buradan çıkalım.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Şöyle ben öldüreyim.
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
Şimdi arkadaşlar
Then, when you... Problem 1.
gördüğünüz gibi şimdi başlayalım.
7 plus. Good one. Problem. You're doing fantastic.
Evet arkadaşlar.
Problem 3.
Üçüncü cevabı sır şifresi bu.
Plus.
Yazıyorum arkadaşlar.
Times.
Arkadaşlar ikinci şifre de var. Birincisini gösteriyorum.
Equals.
Şimdi arkadaşlar bunu yazacaksınız. 317 18 arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz, tamam mı? Yazıyorsunuz bunu arkadaşlar ve Enter'a basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizi buraya bir yere ışınlıyor. Gördüğünüz gibi gelmeyin lan. Burada Buddy kafaları var arkadaşlar. Burada Buddy kafaları var. Gördüğünüz gibi. Hop, gördüğünüz gibi Buddy kafaları var arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bu gizli oda arkadaşlar, bilmiyorum. Şimdi diğer şifremize geçelim ama arkadaşlar ben bir videoya girip tekrardan oyuna gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi giriyoruz, start diyoruz. Burada start normal. Evet.
Oh, hi.
Evet geldik arkadaşlar.
Welcome to my schoolhouse.
Şöyle gelelim. Şöyle. Arkadaşlar Hello Neighbor da gelecek. Bu video 5 like istiyorum. Evet, öncelikle
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
bu soruları doğru biliyorsunuz arkadaşlar.
Answer the 3 questions correctly, and you might get something special.
Şimdi eksi ben direkt yapamıyorum.
Just type the correct answer into the empty box. Press the Enter key on your keyboard when you think you have the right answer.
Durun.
You're doing fantastic.
Abo!
Evet arkadaşlar, olabilir böyle şeyler. Neyse yazalım 11. Evet, ikinci şifremizi yazıyoruz arkadaşlar. Easy ikinci şifre. Öyle. Arkadaşlar korktum.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Allah. Allah'ım efsane korktum lan.
That's me.
Baldivian buga girdi sandım arkadaşlar. Böyle jet gibi geliyor sandım. Baksana surata. Kaynanasından almış.
Oh, hi.
Tekrar da girelim arkadaşlar. Korktum bir şey oldu diye.
Welcome to my schoolhouse.
Ay, adam ya çıldırdı.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Neyse hemen yazalım. Şimdi
Answer the 3 questions correctly, and you might get something special.
eksi 2.
You're doing fantastic.
Durun arkadaşlar, hesaplıyorum.
Problem 2. 5 minus 3 equals.
2 tekrar.
You're doing fantastic.
He.
Problem 3. Great job. That's right.
Evet arkadaşlar, bu soruları doğru biliyorsunuz öncelikle. Şimdi
You did great. Come here and get your prize.
hemen alalım.
A shiny quarter.
Hemen açalım. Şöyle.
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
Evet arkadaşlar, ikinci şifremizi yazıyoruz.
Problem 1. 8 plus 3 equals.
Oh.
Good one. Problem 2. 8 minus 3. Great job.
Evet arkadaşlar, ikinci şifremiz bu.
That's right. Problem 3.
Dikkatlice izleyin arkadaşlar.
Plus times equals.
530 450 09 09. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı bir yazı çıktı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oluyor.
No running in the halls.
As.
15 seconds.
Ya abi ya.
Detention for you.
Arkadaşlar videomuzda bu kadardı.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bana yorum atmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
That's me.
Evet arkadaşlar, geldi videomuz da bu kadardı. Bu videoya like ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve diğer videoya hoşçakalın. Bay bay. Hemen kapatalım. Ve bay bay.